Emanet'in yeni üçüncü bölüm kamera arkasıyla beraberiz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. İşte şu anda izliyoruz kamera arkasını. Yeni bir kamera arkası ve bu arada da yapılan yorumları izleyelim. Son bölüme, e, dizinin son bölümüne gelen yorumlar var. Onlarla da e, hem istişare edelim sizlerle. Ee, mesela bir arkadaş şöyle bir yorum yapmış. Bu ne böyle ya, insanlarla alay eder gibi hayal e, kurduracağınıza zaman aşımına uğrayıp diziyi mutlu bir şekilde final yapsaydınız ya. Şimdi de hayallerimi seyrettireceksiniz millete. Diziyi bitirmek için elinden geleni yapıyor Nazmiye, tebrikler demiş bir arkadaş. Ee, yeni kötümüz hayırlı uğurlu olsun. Nazmiye tepe tepe yazarsın kötülüklerini. Artık iyiliklerini de hayal olarak gösterirsin. Çünkü sen anca hayal edersin Nazmiye. Kalemine dökmez, dökemezsin. Zaten Seher olmadıktan sonra yazsan ne olacak? İkinci kez e, gene sensörler rahat bırakmadı. Senin mutluluklara e, garezin var e, demiş. Burada Nazmiye Hanım'a bir sitem etmiş e, bir izleyici. Gerçek dünya ile hayal dünyası iç içe ilerliyor. Bu dünyada inanılacak en önemli şey Yaman ve Seher'in bitmeyecek büyük aşkları.